Hepinize merhaba. Çok saçma bir giriş oldu. Ben Hayri. Bugün sizlerle birlikte en kanser TikTok akımlarına, videolarına, veletlere, onlara, bunlara, şunlara, her şeye bakacağız. Abi hiç böyle enerjik bir giriş yapmamış.
Hayatıma giren yanlış insanlar yüzünden insanlığa karşı duygu ve hislerimi kaybettim. O yüzden şimdi hiç öyle sevgili bile düşünmüyorum yani.
<laughs> Ters giyiyor.
Ya, tamamen o yanlış insanlardan sonra oldu.
Birinde Allah diyor, birinde estağfurullah diyor.
Çiçeğini alacağım. Kapımızı çalacağım. Ding dong. Kahveleri yapacağım. Yüzüğü de takacağım. İmzayı da atacağım. Nikahı da basacağım. Oo, sana golü atacağım.
O az önceki büyük ihtimal demenin bir şey hali, böyle bir nazik hali.
Kimin kocası
Cidden hayatta soğudum az önce ya. <laughs> Kamera mal oldu dur.
Hamza.
Bir dakika ellemeyin.
Düşmeye doyamadım. Bir ses duyuldu.
Kuyu o gerizekalı, su değil.
Hayallerimin başrolü oldu.
Ben kendime çok özelim, kime ne? Sen bak işine güzelim, sana ne?
Dayı,
Alem böyle böyle demiş, bana ne?
dayı, dayı, sakin, sakin ol dayı, yok yok, bir şey demedik.
Hayat güzel devam ediyor.
Abi bak yeni oyuncak aldım, vuruyorsun geri geliyor.
Dur bir deneyeyim bakayım.
Jack, I want you to draw me like one of your French girls. Wearing this.
All right.
Mal gibi mantıklı bir şey arıyorum ya ben de bu videoda.
Wearing
Yarayı bırakıyorum. Aha da bıraktım.
Havalar soyuq ve yollar buzlu olduğundan sürüşərək xəsarət
Oo Murat Sakoğlu. Sen buralara gelir miydin ya?
Abi Sakoğlu Murat 34 her yerde çıkıyor.
Söylüyorlar. Ben de ne yapacağım?
Tanıyorum ben Güzel adam, güzel.
Çıkışta bir fotoğraf çekelim de ben seni bir paylaşayım. Senin gibilerin önünü açmak lazım.
Teşekkür ederim. Benim önüm açık zaten şu an. Bir nefes uzaklaşırsanız ben gelmiyor da çünkü.
Tamam, benim masaya bekliyorum o zaman seni. Bahçe tarafındayım ben. Oo Murat, sen buralara gelir miydin ya?
<laughs> Kardeşim dinlenme tesislerindeyiz. Şehirler arası yolculuklarda buradan başka bir yer yok.
O değil de bir şey soracağım. Sen buralara gelir miydin?
Bak bu soru daha mantıklıymış, tebrik. Az önce adam sordu bunu be güzel kardeşim.
Merhabalar.
<laughs> Merhabalar.
Merhaba.
<laughs>
Bakıştıralım mı? Ne yapalım? Yani. Niye bakışıyoruz? Güzel abi.
Aa, elimi vurdum. Efendim? Efendim anne. Yemeyeceğim gözleme anne, yayına bölüyorsun. Aa! Yeter anne, beni doğurma bir daha. Aa!
Aga be.
Kafamda.
Allah Allah, harbiden iyi tokat atıyor.
Şimdi videodayız. Ha. Burası neresi? Mammanın neresi? O kar koyma başımın üstüne.
Depresyondayım, unutuldım, aldatıldım. Sevgilimden ayrıldım.
Bu yaşta mı?
Gerilemiti savundun. Savunmadım. Sen Menderesleri savunmadım. Sen savundun.
<laughs>
Terbiyesiz. Savunmadım. Çıkar göster. Ahlaksız adam. Alçak. Terbiyesiz.
Lütfen. Aşık oldun mu hiç?
Hepsi boşmuş emmi. 5 sene oldu hanım vefat edeli. Varım yoğum oydu. Şimdi yalan hep boş oldu.
Aga be.
Yanıma akşam geldi miydi evin anahtarıydı. Şimdi varıyorum kapıda kalıyorum. O zaman insan içine zoruna gidiyor emmi.
Keşfetmek isterdim.
Yürüyen uçak.
Yürüyen uçak.
Bunun da fake'ini yapıyor.
Nelerdir?
Tek mal varlığım acılarım.
Dök.
Sarıyor. Reis bu sarıyor.
Dök. Azey, Azey. Evet. Evet.
Başaracağım.
Evet.
Yapıyoruz.
Türkiye
İşte bu.
Gülmeyin, gülmeyin, gülmeyin.
Dur dur, çık çık.
Bak eğer bir oyun oynarsan, eğer bir oyun oynarsan.
Eğer bir oyun oynar.
Dünyanın gözü üzerinde. Nasıl bir duygu?
Abi senin oyunculuğunu dünya konuşuyor. Sana sormak lazım nasıl bir duygu.
Dude, that's literally like so loud. What the fuck?
Aha. Tabii ki erkek kanka olabilir. Ne dedim video başında?
İşten yeni çıktım. Kendimi gangster gibi hissediyorum. Böyle bir bisikletle takılıyorum şimdi. Ama çoğu insan soruyor. Benim dinim neymiş? Falan filan diye merak ediyorsunuz. Benim dinim sıkı çalışma. Her gün de camideyim. Eat that fucking shit. Let's make some goddamn. İşten yeni çıktım.
Adam ortada kalmış. Hiçbirini seçemiyor yani.
Kardeş, hapishanede herkesi takip edemem ki baba.
Bak sen bilmiyorsun.
Nasıl oluyor böyle bir şey? Oğlum nasıl oluyor?
Herkesin senin gibi iyi bir kalpli olduğunu düşünüyorsun. Bu arada biz kötü kalpliyiz diye demiyorum. Çok iyi.
Kızlarım Taner fanatiği. Yani böyle Taner'den başka hiçbir şey konuşmuyorlar. Bütün çocuklar da Taner'i seviyor. Çünkü o gözlerinde bir masumiyet var ya.
Var. Evet.
O bak o masumiyeti dikkatli bakın yakalayacaksınız zaten.
Cezaevinden yeni çıktı. 6 aydır cezaevinde. İşi var mı, gücü var mı diye sordun mu? Kabrağa bak, kabrak oğlu kabrak hacı.
Kabra ama.
İşte mi sıçtınız?
Zamlardan sonra düştüm tütüne. Bu sardığım sigaralar girsin maliye bakın.
Oynadığın hangi karaktere en çok yakıştı?
Oynadığım hangi karakter en çok yakıştı? Kuzey Tekinoğlu. Kuzey Tekinoğlu'na yakıştı tabii.
Ya bunu biliyorum. Aga be. <laughs> Aga be. Bak bak bak.
Hayır.
Bakın bilmeyenler çok izleyin.
İçim içime sığmıyor, yemin ederim sığmıyor ya. Uf, Büşra. Gel yanalım bak. Gel yanalım.
Aleykümselam. Bilmem, sen seç.
La Casa de Papel yok oğlum bir tek.
Helal olsun. Kafanızı tebrik ediyorum.
Yok aslan denesine güldü tepsiye dostlar. Pardon baştan. Karşıma çıkma gücün yok aslan denese de güldü tepsiye dostlar. Yapılacak işler açılacak kartlar. Sonunda görmediğin uzun bir yol var.
İçerim demleme, sen kalbimi sansürleme. Gördüm seni dün gece. Aldı beni elektriklenme. Aa, günaydın.
That'd be very good. Let's do this task. Okay. Let's turn this one on. Okay. I wonder who the imposter is like.
Ka orada.
I don't know.
Bekliyor abi. Pusu kuruyorlar ya. Pusu kurmadan bir şey olmuyor.
Şöyle şimşek çaksın. Ananı aradım. Ananı ananı.
Mantıklı.
Yeah, I get deep in the night. I pull up, give it deep in the night. Tryna fuck in the beat.
Eda efsanesi var. Kelebek görse ölümsüz olur sesine kurban olayım. Şaka şaka. Kelebek görse burnuna çarpar ölür.
Burnuna çarpar.
Ondan sonra da Atatürk içkiciymiş. Vay şöyleymiş böyleymiş.
Atatürk'ü CHP'yle küstür ediyor. Senin il başkanı Mustafa Kemal Atatürk.
Yapmışsınızdır, beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz like attınız zaten şu ana kadar. Kanalıma da abone olduysanız şunun parası çıksın, ben bugün bunu full boş harcadım. <laughs> Umarım eğlendirebilmişimdir. Bir dahaki videoya kadar görüşürüz. Bay bay.